Merhaba, hızlıca uygulamamdan bahsetmek istiyorum. Uygulamam YKS sınavına hazırlanan öğrenciler için AI tabanlı bir web uygulaması. Hangi özellikler var? Retrieval Augmented Generation var, Context-Aware var, AI Agent var, LLM var. Daha detaylı bir şekilde kodu anlatayım, arayüzü anlatayım. Burada kayıt oluyorum. Örneğin selim55@gmail.com kayıt oluyorum. Burada da başka bir kullanıcı adıyla Selim28 olsun. Kayıt oluyorum. Burada not ekle kısmında örneğin kimya dersine geliyorum. PDF yükleyebiliyorum, metin not ekleyebiliyorum. YouTube'dan bir link verip transkript ettirebiliyorum. Bunları veri tabanına not olarak kaydedebiliyorum. Daha sonrasında bu notlarda Retrieval Augmented Generation kullanılıp chatbot kısmında bu notlarımla alakalı soru cevap yapabiliyorum. Burada hızlıca not ekleyelim. Kimya simya notu diye kaydet diyelim. Burada profil kısmında notlarımı görebiliyorum. Tüm dersler, kimya veya başka dersler şeklinde görebiliyorum. Ana sayfa kısmında burada kimya seçip simya ile ilgili bilgi dediğim zaman chatbot bana benim notlarımı kullanarak Retrieval Augmented Generation ve Context-Aware yaparak bir cevap üretiyor. Daha sonrasında profilin kısmına geliyorum. Profilin kısmında ben challenge gönder diyebiliyorum. Yani ben bir rakibimin selim28@gmail.com fotosentez diyorum. Burada şunu yapmış oluyorum. Bu kullanıcıya bir meydan okuyorum. Fotosentezle alakalı 10 tane soruluk bir quiz hazırlıyorum. Burada ben cevaplarımı vereceğim. Daha sonrasında diğer kullanıcı kendisine gelen challenge eğer kabul ederse yine aynı soruları cevaplayacak. Hangimiz daha yüksek puan alırsa, daha fazla soru bilirse onun puanı 10 puan artacak. Cevapları gönderdim. Diğer kullanıcı bir challenge isteği var. Bunu kabul ediyor. Kabul ettikten sonra aynı soruları cevaplandırıyor. Cevapları gönder diyorum. Daha sonrasında bu kullanıcının notunda beraberlik çıkmış. Beraberlik çıktığı için aslında 1 puan dedim ama evet, toplam puanı 1 oldu. Diğer kullanıcıya geliyorum. Bunun da toplam puanı 1 oldu. Eğer bir kullanıcı diğerine daha iyi bir doğru cevap fazla sayısı verseydi 10 puan alacaktı. Burada global ranking yapabiliyoruz. Buradaki amaç aslında öğrencilerin bir kompetitif, bir yarışmacı şeklinde puanlarını arttırıp daha iyisine, daha fazla bu uygulamaya gelip daha fazla öğrenme isteği kazanmasını sağlamak. Aynı zamanda burada flash kartlarımız var. Burada flash kart bulunamadı çünkü şundan dolayı ben kendime bir quiz oluşturabiliyorum. Örneğin basit 4 işlem matematik diyorum. Kendime bir quiz oluşturuyorum. Yine 10 tane soruluk kendime bir quiz oluşturacak. Burada cevaplarımı vereceğim. Yanlış yaptığım cevaplar veri tabanına gidecek. Daha sonrasında flash kartlara bastığım zaman AI agent benim için o flash kartlarda hangi soruları yanlış yaptıysam bana onlarla alakalı aslında notlar çıkaracak. Konu özetleri çıkaracak. Tabii burada matematik olduğu için keşke matematik yapmasaydım ama konu özetleri çıkarmış olacak. Cevaplarımı gönder diyorum. AI agent ilk öncelikle benim cevaplarımı yanlış yaptıysam cevaplarımı kontrol edip doğrusunu söyleyecek, doğrusunu açıklayacak. Daha sonrasında ben yanlışlarımı kaydet butonuna bastığımda veri tabanına yanlış yaptığım sorular kaydedilmiş olacak. Ve flash kartlara bastığım zaman da bu yanlış yaptığım sorularla alakalı bana konu özeti vermiş olacak. Burada yanlışlarımı kaydet diyorum. Yanlışlarımı kaydetti. Daha sonrasında konu özeti flash kartlara bastım. Bana konu özeti çıkaracak yanlış yaptığım derslerle, konularla alakalı. Burada görüldüğü üzere yanlış yaptığım cevaplarla alakalı bana flash kartlar çıkardı. Bu flash kartlarda aslında konu özeti yapıyor. Burada matematik olduğu için daha basit anlatmış ama mesela bir tarih sorusunu yanlış yapsaydım daha detaylı o konuyu anlatacak veya bir biyoloji sorusunu hatalı yapsaydım bunu daha detaylı anlatacaktı. Burada dediğim gibi ana sayfa kısmında not ekleyebiliyorum. Din kültürüyle alakalı not ekleyebiliyorum. Daha sonrasında bu eklediğim not buradaki chatbotla soru sorduğumda bu verilerle Retrieval Augmented Generation yapılıp bana soru cevap şeklinde geri dönecek. Aynı zamanda burada Context-Aware da var. Yani daha önceki konuşma geçmişinizi alıp summarize edip daha iyi sonuçlar çıkarabilmek için.